Buyurun.
Teşekkür ederim.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi gördük, daha iyi olduk diyelim.
Eksik olmayın, teşekkür ediyorum. Biraz kendinizden söz eder misiniz bize?
Ben şehir ve bölge plancısıyım. ODTÜ mezunuyum. Şu anda da Gazi Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde doçent olarak öğretim üyesi görevime devam ediyorum.
Pek güzel efendim. Evli misiniz?
Evliyim, iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkürler.
Kimle geldiniz yarışmaya?
Yarışmaya iki kardeşimle geldim. Abdullah Cihangir ve Hülya Cihangir.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk Kenan Bey. Ben Hülya Cihangir, ablasıyım, diş hekimiyim. İstanbul'da muayenehanecilik yapıyorum. Çok memnun oldum buraya geldiğim için. Kendisine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim.
Güveniyorum ona. İyi.
Biz de sizinle tanıştığımız için memnun olduk. Eksik olmayınız. Beyefendi siz de hoş geldiniz.
İsmim Abdullah Cihangir. Hacettepe Üniversitesi İnşaat Meslek Yüksekokulu mezunuyum. Kamu kurumunda görev yapıyorum.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum 17 senedir.
İstanbul'dasınız, evet.
Evet.
Siz Ankara'da.
Evet Kenan Bey, benim üç kardeşim de İstanbul'da. Ben Ankara'dayım.
Eşiniz ne iş yapıyor? O da öğretim görevlisi mi?
Eşim de benim dönem arkadaşım, şehir plancısı. O bizi okutuyor Kenan Bey, <laughs> serbest çalışıyor. <laughs> İki öğrenci, bir öğretim üyesi.
Peki, yarışmaya başlayalım. Şartları biliyorsunuz değil mi efendim?
Evet.
İlk sorumuz şöyle. Aşırılığa kaçmamak hangi sözle ifade edilir? A. Tadını kaçırmak. B. Tatsız olmak. C. Tadında bırakmak. D. Tadından yenmemek.
Seyirciye soralım mı Kenan Bey?
Peki. Aşırılığa kaçmamak hangi sözle ifade edilir?
Ya benim bir fikrim var ama
A. Tadını kaçırmak. B. Tatsız olmak. C. Tadında bırakmak. D. Tadından yenmemek. 10 saniye süre.
şimdi buldum ama tabii vakit geçti.
Evet, tadında bırakmak.
Evet, benim de düşüncem oydu. Çok teşekkür ediyorum bana ilk sorumda destek verdikleri için. C tadında bırakmak son kararım.
Süre kısıtlı olunca tabii insan biraz da telaş ediyor.
Evet, evet.
İkinci soru. Külaha konulan mevlüt şekerlerinin en üstüne geleneksel olarak bir tane hangisinden konulur ya da konulurdu?
Hı hı.
A. Lokum. B. Keçi boynuzu. C. Kuru üzüm. D. Badem şekeri.
A lokum son kararım.
Evet, ilk barajı açtınız. 1000 liranız var. Üçüncü soruyla devam ediyoruz efendim.
Evet, sağ olun.
Hangisi adını bir pantolon türüne vermiştir? A. Garson, B. Kasap, C. Aşçı, D. Bahçıvan.
D. Bahçıvan son kararım.
Dördüncü soru. Hangisi doğru yazılmıştır? A. Herkes, B. Şarj, C. Dekorasyon, D. Yanlış.
B. Şarj son kararım.
Özellikle dekorasyon değil mi? Çok sık kullanılır ve hep yanlış kullanılır.
Evet, dekorasyon doğrusu.
Ve
Bu soruyu yapamasaydım <laughs> Mimarlık Fakültesi öğretim üyesi olarak çok ayıp olurdu herhalde.
Evet, geldik beşinci soruya. Satranç oynarken kendi renk grubunuzda kaç farklı taş çeşidi görürsünüz? A. 4, B. 6, C. 8, D. 10.
Cevap veriyorum. B. 6 son kararım. Düşündüm Joker kullanayım mı kullanmayayım mı diye ama
Evet, değil mi? Ama içinizden sayarak hallettiniz.
inanın yani koltuk heyecanı çok farklı.
Evet, doğru. Çok haklısınız. Ama geldik altıncı soruya. İyi gitti yani şimdiye kadar.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Soru neymiş? Görelim bakalım. Vitruvius Adamı ve Mona Lisa tablosu kimin eserleridir? A. Botticelli, B. Raffaello, C. Michelangelo, D. Leonardo da Vinci.
Cevap veriyorum. D. Son kararım Leonardo da Vinci.
Geldik 7. soruya. Soru sesli dinliyoruz.
Japonya'da Osaka Senfoni Orkestrası'nın 10.000 kişilik dev bir koroyla seslendirdiği Neşe'ye Övgü adlı bu müzik hangi besteciye aittir? A. Mozart, B. Bach, C. Chopin, D. Beethoven.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanalım mı Kenan Bey?
Peki efendim, yanlış olan iki cevap seçeneği çıksın. Çıkınca geriye Bach, Beethoven kaldı.
Telefon jokerimi de kullanalım.
Eyvah.
<laughs> Evet, emin olamadım çünkü.
Evet, telefonların öbür ucundakileri tanıyoruz önce. Seydihan Çamur, Barış Çamur ve Meriç Ayhan, iki akraba var galiba burada.
Evet, eşim ve oğlum. Barış Çamur'u arayalım Kenan Bey.
Arıyoruz efendim Barış'ı. Barış oğlunuz öğrenci mi?
Oğlum öğrenci, evet.
Nerede?
Bilkent Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği 3. sınıf öğrencisi.
Çalıyor efendim Barış'ın telefonu. Alo.
Alo,
Barış Çamur, iyi akşamlar.
iyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Annenizle yarışıyorum Kübra Çamur'la. Böyle tam baraj sorusuna geldi. Soru biraz onun ilgi alanının dışındaydı herhalde ki soruyu bir de size sormak istedi. Soruyu anneniz soracak. Siz de doğru cevabı biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz. Ama önce sesli soru olduğu için dinliyoruz Barış.
Hı.
Buyurun.
Barış'cığım, Neşe'ye Övgü adlı bu müzikal hangi besteciye aittir? İki seçenek kaldı. Bach ve Beethoven. Neşe'ye Övgü adlı bu müzik hangi besteciye aittir? Neşe'ye Övgü.
Beethoven olması lazım.
Emin misin Barış'cığım? Barış çok müzik.
Eminim, büyük ihtimalle.
Tamam canım, çok teşekkür ediyorum. Oğluma güveniyorum. Aslında benim içimden de %50'ye yakın o geçiyordu. D. Beethoven son kararım.
Evet, keşke söyleseydiniz içinizden geçeni.
Vallahi Ekin Su çok aşağılardan geri dönme anne dedi onun için. <laughs> Yoksa ben risk almayı severim aslında Kenan Bey ama <laughs> evet.
Öyle mi? Bach bu kadar neşeli şeyler yazmıyor galiba.
Biliyorum yani Beethoven aslında yani dilimin ucuna geldi geldi ama emin olmak istedim.
Neyse 15.000 lirayı cebinize koydunuz. Bir joker daha kazandınız. Çift cevap jokeri.
Ha, 15 bin lira oldu mu şimdi?
15.000 lira cebinizde.
Oo, daha ben 7500'ü kazanıyoruz sanıyordum.
Artık rahatsınız herhalde. Yok, hayır, hayır, hayır.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum.
Böyle öğrencilerim ne der ne demez diye düşündünüz mü? Bir kaygı var mıydı?
Ya öyle bir kaygı var aslında çünkü hani böyle şimdi beklerken bile sürekli mesaj atıyorlar, hocam ne yaptınız, hocam ne yaptınız diye. Yani müthiş bir sorumluluk böyle bir şeyin altına girmek. Onun için biraz daha belki garantici oluyor insan. Sadece kendi sorumluluğumuz olsa, çünkü okulumuzu da temsil ediyoruz, bölümümüzü de temsil ediyoruz.
Evet, evet. Ama böyle düşünülüyor fakat neticede hepimiz her şeyi bilemiyoruz ki.
Kenan Bey şimdi uzun sorularda daha rahat olabiliriz diye düşünüyorum, bilmiyorum.
İnşallah. Devam ediyoruz 8. soruyla. Dilimize İtalyancadan geçen salata kelimesinin kökeninin anlamı nedir? A. Renkli, B. Tuzlu, C. Ekşi, D. Yeşil.
Aslında biraz İtalyanca da biliyorum ama salatayı her günde kullanıyoruz. Ben etimolojik kökenlere de çok meraklıyım. Ders anlatırken de sürekli öğrencilerime yani şeylerini, kökenlerini hep vererek anlatıyorum. Hani bilsinler nereden ne geliyor diye ama bu belki benim alanımla ilgili olmadığı için biraz ters köşeden.
Şu İtalyancanızı biraz zorlayın.
Kaybedeceğim bir şey yok değil mi şu anda?
Artık yok. Üstelik bir de jokeriniz var.
Sadece jokerimi kaybedebilirim. Aslında B tuzlu demek geliyor içimden, salt kökeninden ama acaba iki şeyinde kullansam mı bilemedim. Bir sonraki soruda daha çok işime yarar mı? Vert yeşil, o olamaz. Renkli. Salty. Hep yani tuzlu bana çok yakın geliyor. Bir risk burada alayım. <laughs> Bir risk alayım burada. Kaybedersek de çok problem değil. En azından kızımın istediğini yapmış oldum. B tuzlu demek istiyorum.
Peki son kararınız mı?
Son kararım Kenan Bey.
İyi ki almışım.
Risk almayı reddettiniz, reddettiniz. 3 jokeriniz bitti.
Evet. <laughs>
Bittikten sonra artık risk alayım dediniz. Kızıma vaat ettim demiştiniz. 15 bin lira zaten işimi görecek.
Evet.
Nedir?
Biz hani çok yüksek gelirli insanlar değiliz ama hem eğitime hem bir takım işte hastalıklarla ilgilenen derneklere ara ara destekte bulunuyoruz. Belki yine içimizden, gönlümüzden kopar. Onu da yaparız Kenan Bey.
Hayırlısı. Bakalım nereye varacak? Jokeriniz duruyor. Riski aldığınız için duruyor. 9. soru nasıl bir soruymuş görüyoruz. Avustralya'da yaz ve kış saatleri uygulamasında saatler ne kadar ileriye veya geriye alınır? A. 30 dakika, B. 45 dakika, C. 1 saat, D. 2 saat.
Kenan Bey, benim bu soruyu bilmem gerekli ama inanın hiçbir fikrim yok. Şimdi biraz akıl yürüterek bulmaya çalışayım. Avustralya, Güney Yarımküre, Kuzey Yarımküre'de bir saat ileriye alıyorlar. Biraz güney doğuya düşüyor. Yani Türkiye'ye göre hesaplayınca, Greenwich'e göre de bakarsak ya bir saat ya 2 saat, bu ikisinden birisidir diye düşünüyorum ama şimdi 30 bin lira var. Cevap verirsem 15 bin liraya düşecek değil mi?
Yanlış cevap veriyorsun.
Yanlış cevap verirsem, evet. Peki bir risk daha alayım Kenan Bey sizin için. Ben çift cevap hakkımı da kullanayım.
Estağfurullah, niye benim için olsun?
<laughs>
Belki kızınız içindir.
Siz benim eşimin memleketlisiniz.
Öyle mi?
Çok seviyorlar sizi. Evet, Malatyalı eşim.
Eksik olmasınlar, evet hemşehrilerim.
Çok selam söyledi size. O da jokerimdi ama ona uygun soru çıkmadı.
Aleykümselam. Size de selamlarımı iletin lütfen.
İletirim.
Evet. İlk seçenek hangisi?
2 saat diyelim. D şıkkı.
Buyurun. 2 saat.
2 saat, evet.
Son kararınız.
Son kararım.
Şimdi saatle ilgili gri alan çıkınca acaba dakikalarda olabilir mi diye düşünmeden edemiyor insan. Ama ben ilk düşüncemden vazgeçmeyeyim, yanlışsa da. C şıkkı 1 saat demek istiyorum.
Ve son kararınız mı?
Evet, 1 saat son kararım. Çok şanslıyım Kenan Bey ama gerçekten.
Ben dünyada hiç işitmedim. Böyle 2 saat ya da 30 dakika, 45 dakika. Hep dünyanın her yerinde 1 saat ileri ya da hep 1 saat ileri ya da
Evet, hep saattir. Yani onları zaten direkt eledim ben ama biraz daha güneydoğuda diye düşündüğüm için hani ilk seçenekte 2 saati söyledim.
dünyanın neresi olursa olsun hep 1 saat ileri geri alınıyor diye biliyordum ben. Ama enteresan bir soru değil mi?
Ama bizde 2 saat fark oluyor Greenwich'e göre.
Abi bizimle aramızda o.
Evet, evet.
Yani ülkeler arasında 7 saatte fark oluyor canım. O sorun yok yani neticede.
<laughs> Doğru, haklısınız. İnanamıyorum şu anda yaptığım ama neyse. Evet.
Evet, böyle güzel bir soruydu. Biraz akıl karıştırıyordu ama basit ama güzeldi hakikaten.
Evet, çok güzel, çok güzel bir soru gerçekten. Gerçekten tebrik etmek gerekli hazırlayanları, evet.
Soruyu hazırlayan arkadaşları tebrik etmek gerekiyor. Orada duruyor 125 bin lira.
Evet, 3 soru kaldı.
Hakikaten
Ekinsu yine bana anne bir 15 binden sonra ilerlersen 1 milyonu almadan gelme demişti. <laughs>
biz böyle risk ala ala gideceğiz demek ki.
Belki bundan sonra Twitter'da da takipçim daha çoğalır. <laughs>
10. soru, değeri 125 bin lira.
Kenan Bey lütfen bildiğim bir yerden gelsin. <laughs> Şimdi gözlüğümü takmam gerekiyor. <laughs>
Parasızlıktan 1904 olimpiyatlarının yapıldığı yere yolun büyük bir bölümünü koşarak varan, gündelik kıyafetiyle yarışan, açlıktan rahatsızlanmasına rağmen dördüncü olan Carvajal nerelidir?
Ben bunu okumuştum.
A. Hindistan, B. Bulgaristan, C. Kenya, D. Küba.
Bu kesin Hindistan'dır Kenan Bey ama... Ah işte şimdi Joker gerekliymiş.
Yani isim benim çok Hintli de arkadaşlarım var. Onlara çok yakın bir isim. Ama inanın hiç daha önce ben buna ilişkin bir şey de okudum ama şu anda hiçbir çağrışım yapmıyor ya ülkeler. Sadece isim nedeniyle hani Carvajal'ı görünce Hindistan'dır diye düşündüm. Çıkınca da Hindistan olabilir mi diye düşündüm ama
Sadece Hindistan'da mıdır acaba bu Carvajal adı? Daha Latin bir isim gibi geliyor bana.
yani Küba'da olabilir belki, bilemiyorum. Küba'da olabilir. Çok iyi koşuyor Kenyalılar. Yani oradan bir ilişki kurulabilir. Kenan Bey, ben risk almak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Peki hocam. Peki. Ben teşekkür ederim katıldığınız için.
Son kararım çekilmek.
Son kararınız 60 bin lirayla yarışmadan ayrılıyorsunuz. Doğru cevap hangisi çıkacak?
Herhalde isim nedeniyle Hindistan derdim diye düşünüyorum ama Kenya diyelim. Risk alalım.
Peki.
<laughs>
Ah Küba.
Yani yanıt versem ya Hindistan ya Kenya derdim.
Neyse.
Küba'yı herhalde düşünmezdim. Onun için doğru karar vermişim.
Doğru karar verdiniz. 60 bin lira kazandınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın. Buyurun efendim.
Sizinle tanışmak da çok büyük keyifti.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.
Ankara'ya gelirseniz bekliyoruz.
Sağ olun. Eksik olmayın hocam.
Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Buyurun. Sıradaki yarışmacımız Bahadır Koca. Merhaba Kenan Bey.